Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Evet.
Evet, bugün farklı bir giriş yaptık. Eymen burayı da gösterelim mi?
Babacığım.
Eymen Burak.
Sen de herkese merhabalar de. <laughs> Yaradan Allah'a kurban.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz geçen arkadaşım Gamze bize gelmişti.
Evet.
Biliyorsunuz Almanya'da yaşıyordu ve şu an Ankara'ya gelin geldi diyebilirim size. Ve bizi davet etti evine.
Ben de Engin kardeşimi çok sevdim. Böyle hatta mesajlaşıyoruz, görüşüyoruz falan.
Evet, hatta yani videoda da e, söylemiştim, saat bir buçuğa kadar falan oturduk, yani bayağı bir oturduk.
Çok güzel oldu. <laughs> Evet. Bayağı keyif yaptık.
Bayağı keyifliydi. Şimdi biz A V M'ye geldik. Güzel bir ev hediyesi bakacağız arkadaşlar.
Şöyle geçelim. Evet.
Ev hediyesine baktıktan sonra da direkt Gamze'lere gideceğiz. Bakalım bize neler hazırlamış.
Evet. Bir de tatlı alırız giderken.
Evet.
Güzel olur.
<laughs>
Ya bu Gordion A V M çok güzel değil mi ya? Şöyle bakın.
Evet. Biraz da sakin.
Ferah. Şu renk, rengarenk yer çok güzel.
Evet.
Bakın şöyle göstereyim.
Ne bakacağımı bilmiyorum. Evini az buçuk fotoğraflardan gördüm.
Hmm.
Ona göre bir şey bakarız. Karaca'ya gidelim mi?
Evet. Karaca'ya gidelim. Varsa English Home'a gidelim.
Aynen. Oralardan bir şeyler bakarız artık.
Ondan sonra
<laughs> Sizinle beraber seçeceğiz. Hadi bakalım.
hadi bakalım.
<laughs>
Evet. Vazgeçilmez mekanlarımızdan birisi. Eymen Buğra. Hadi ters duralım.
Ay, şimdi tatlılığıma baksana be.
Aa, çok güzelmiş.
Değil mi? Bak böyle ikili set ama bence en güzeli bu elimdeki.
Yo bak bu da çok güzelmiş.
Evet ama en güzeli bu. <laughs>
Hatta seni çağırıyorlar.
Efendim?
Aa, hayatım şunlara bak. Renge bakar mısın?
Evet, çok farklı değil mi? Ben evimde kullanmam ama farklı duruyor yani.
Evet, farklı duruyor. Babacım sen ne diyorsun bu işlere? Babacım diyorum babacım.
Ben şimdi bakacağım. Bakalım belki buradan bir şey seçebiliriz.
Bakalım. Ne oldu Beyza Hanım?
Acaba ne olabilir?
Sanki buradan bulamayacakmışız gibi geliyor bana.
Bak hemen beni hayal kırıklığına uğrattı.
Bana öyle geliyor. Ben şimdi açık açık ve net konuşayım sultanım. Babacım. <gasps> Eymen Buğra. Elleri beraber. Kolları beraber.
Aynayı seviyordu değil mi?
Evet.
Ama bu tepsiyi çok beğenmedim.
Bu nasıl? Bebeğim.
Yatak odası. Kendini çeksene bir.
Nasılım?
Muhteşem.
Babacım, tanıdın mı beni? Bı. Efendim canım?
Zürafalar buraya da gelmiş.
Evet. Gösterelim mi?
Evet.
Küçük zürafalar.
Bir tanesini Eymen Buğra'ya, bir tanesini kardeşine almıştım. <laughs> Büyüğü kardeşine, küçüğü Eymen Buğra'ya. Niye diye soracaksanız küçüğü Eymen Buğra'nın odasına daha iyi oluyor.
Allah Allah.
Evet.
Evet, hediyemizi bulduk arkadaşlar. Şöyle bir tane sebil. Muhtemelen böyle bir şey yoktur değil mi?
Yani zannetmiyorum.
Yani.
Ee, camı da seviyorlar dedim.
Güzel ya.
Bence gayet güzel bir.
Aynayı seviyorlar.
Ha, ayna mı? Yani ayna canım.
Ama bu bence hoş olur ya. Evini gördüğüm için salonunda falan mesela misafir ağırladığında hoş olur.
Hoş. Hı hı. Evet.
Evet ve ileride bebiş olursa lohusa şerbeti falan.
Burak bunu beğendi.
<laughs> Burak bunu beğendi. Evet, hediyemizi bulduk arkadaşlar. Hemen Burak, hadi gidiyoruz. Gidiyoruz. Zamanımız da kısıtlı. O yüzden biraz böyle
Yok. Rahatsız ya.
rahat mısın?
Ha.
Hani yolumuz uzun sürmez değil mi?
Ha, rahat ol. Ben var ya bir basacağım ayağımı. <laughs>
<laughs> Bakın mesela şurada şu sepetler çok tatlı. Değil mi? Bakın üç yüz elli T L. Çok güzel ama sepetler. Şuralara da bakayım. Tabii bir dakika. Çocuğum buraya gel. <laughs> Annem benim ya. Nasılmış buralar? Evet. Şurada böyle sabunluklar da var. Değişik değişik. Aman bu tarz kutulara da bayılıyorum. Bunlar ne kadar? yetmiş T L. Çok tatlı bunlar ya. Evet arkadaşlar, biz hediyemizi aldık ve çıktık. Şimdi gidiyoruz. Burak hemen bir tatlı aldı. Ne aldın?
Ne aldım? Sıtkı Usta'dan çok güzel hışır baklava aldım.
Hışır baklava. Soğuk baklava değil.
Evet.
Çünkü son birkaçtır soğuk baklavasını çok
Yok ya, soğuttular beni soğuk baklavadan ya.
<laughs> beğenemedik maalesef. O yüzden sanırım bir de kendi yaptığımızı daha çok beğenince böyle bir soğuduk <laughs> oranın.
Yok ya, vallahi bir değiştirdiler.
Ama değişti değil mi?
<clears throat> Böyle çamur gibi olmaya başladı ağzımda.
Eskiden daha hoştu. Çok yumuşak oldu.
Evet böyle.
Üstü çıtır, çıtır, içi hafif yumuşak olması gerekiyordu.
Heh. Evet.
Yani sanki biz de kırk yıllık soğuk baklava <laughs> ustası gibi.
Ama niye öyle bir anda şey oldular?
Olabilir.
Ustalar mı değişti anlamadım ki.
Belki de bizim damak zevkimiz değişti.
Belki belki. Ya da çok yedik artık.
Bilemiyorum. Ya da çok yedik. Evet, olabilir. Evet, şimdi Gamzelere doğru gidiyoruz. Çok az kaldı zaten. Oraya gidince size yine çekebildiğim kadar çekmeye çalışacağım. Eymen burada uyudu. Aslında uyumaması gerekiyordu ama yapacak bir şey yok.
Olsun ya, bugün bir düzensiz olacak zaten, sıkıntı yok.
Bugün öğle uykusu falan iyiydi.
Evet.
Ama işte üçüncü uykusunu biraz geç yaptı. A V M'de de yatmadı. Bir şey olmaz artık saat yedide yine yatar ama değil mi? En geç yedi buçuk.
Yani orada bakarız. Orada ne, ne zaman yorulursa.
Aynen. Biraz yorarız onu.
Evet minnoşum benim ya, minik meleğim. Şuna. Evet ama iyi gidiyor çok şükür. Allah'tan bütün o ek gıdayla alakalı, yani bütün gün olan yemeğini götürmüşüm. Yani çok iyi oldu, değil mi? Her şeyini pıt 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 verdik yani.
Şey, evet. Şimdi akşam da yediririz biraz.
Aynen, sebzeli eriştesi vardı. Tavuk suyunda haşlamıştım. Mis gibi o tavuk suyunu çekti. Onu veririm. Yanına biraz yoğurtla birlikte, yoğurdunu tam yememiştim. Bu şekilde akşamı da halletmiş oluruz. Zaten sonra da uykuya geçer.
Evet.
Evet. Bu asansöre bakın.
Bak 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 bak. Sanki otel odası. <laughs>
Çocukla anne olmak demek. <laughs> Her şey azmedilene kadar bizde.
Be, babacığım. Be.
<laughs> Canlarım benim.
Canımız annemiz.
Evet.
Biz seni çok seviyoruz annemiz.
Ben de sizi.
Değil mi babacığım?
Bakın bakın, kavuştunuz sonunda he?
Şunu ama çok sevecen.
<laughs>
Babası koydu, hiç keyfini bozmuyor. Aman.
Geçen görememişti Gamze. Tam uyuma vaktine gelmişti.
Ay.
Aa.
Oh, mis gibi de kokuyor.
Bibiş kokusu. Ya.
Evet.
Neredeyiz biz?
Bak.
Bak hiç yabancılamadı seni ha.
Biliyorum, kan çekiyor azıcık ya.
<laughs> Kan çek.
Akrabalık olmasa da bir şeyler çekiyor.
Ne oldu?
Değil mi? Aha. Ne var orada? Ne var? Bak.
Anam.
Park var, çocuklar oynuyor.
Gülüyor mu? <laughs> Sen ne anlıyorsun da gülüyorsun acaba?
Bak çocuklar.
<laughs> Anam.
Ay, bu beni sevdi.
Yavrum.
Sen bunu bende bırak. Git.
<laughs> Ay ana yüreği bırakamam. <laughs> Evet arkadaşlar, Gamze'lere geldik biliyorsunuz zaten. Şöyle sofranın güzelliğine bakın.
Bekle, başka bir şey yapmam.
Sonra küçük bir ev turu yaparım size. Şöyle bakın. Takımın nereden Gamze? Şu.
Bak,
Karaca mı?
bu son çıkan
Şey,
Aa,
şey inci takımı.
ben sen burayı
İnciden
İnci takımı.
nasıl yırttın ya?
yapılıyormuş bu.
Çok güzel duruyor. Bak kenarları da gümüş. Yani düşünenler varsa bakabilir. Benim evdekiler biliyorsunuz gold. Böyle çok güzel ya. Vallahi. Şurayı böyle küçük bir spoiler olarak gösterebilirim.
Taşınıyorum Ama şey yani ne alırsa alsın ağzına atıyor, bir bakıyor tadına ne var ne yok.
<laughs> Hatta şöyle ortaya çay için de bir şeyler hazırlamış. Oh oh oh, Alman çikolataları.
Hep böyle tadıyor yani şey yapıyor. Keşfediyor yani.
<laughs> Ellerine sağlık. <laughs> Evet bakın Gamze neler yapmış.
Bekle.
Şurada pilavımız var. Bu ne? Domates salçası mı?
Aha, bu Rukiye'nin e, özel sosu. <laughs> Onu aradım hatta.
Hmm.
Dedim Rukiye bana çabuk tarifini Mantının üstüne koyuluyor bu.
O, o. Neyin üzerine?
Mantı.
Oh, mantı da mı var?
Ya.
Hamileliğimde en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi mantı ve makarna.
Vallahi. Bu da curry tavuk.
Oh.
Curry soslu. Kremalı. Burada Uşak tarhanası bu arada.
Oh.
Herkes Uşak'tan selam yollamış.
Uşaklı. <laughs> Aynen.
Ben de onları öpüyorum.
<laughs> Hadi kanal aç da dediler çok cana.
İnşallah.
İnşallah.
Bir- Bu da mantı.
Oh.
Bir de
Vallahi bayağı döktürmüşsün.
fırında em, brokoliyle karnabahar, karnabahar mı kız o?
Şey var. Ee,
Galiba.
<laughs>
Karnabahar.
şey deniliyor ona. Gratin. Gratin.
Ja, genau. Und salatamız.
Gratin yapmış. Ve salatamız.
Hı?
Muhteşem.
Aynen.
Allah ellerine sağlık canım benim.
O zaman ilk bunu karıştırayım ben.
Tamam, ben de yardım edeyim ya. Şimdi şey değil, sıkıntı değil.
Vallahi yardım etmene gerek yok. Sen hoş geldiniz.
Evet, yemeklerimizi yedik. Vallahi bizi çatlattın. Yani hem çorba hem mantı hem üç yemek, sonra ortaya salata falan.
Hmm, afiyet bal şeker olsun bebeğim.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir ev turu yapacağım. Ee, söylediğim gibi evim bu arada çok güzel.
Mini minicik. Çok teşekkür ederim.
Yani güle güle oturun. Şöyle burası kapı girişi arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Burayı biz işgal ettik. <laughs> Burası.
Hiç asacağım yok. Doğal, yeni evlenmiş olarak hiçbir zaman her şey tam olmuyor.
Ama eksikler o zaman belli oluyor biliyor musun? İnsanın hiç aklına gelmiyor ondan önce.
Aynen.
Sonra burası böyle kocaman ayakkabılık gibi bir şey. Bakın burası da.
Aynen. Bu da ev hediyem.
Evet. Beğendin mi harbi söyle.
Vallahi güzel, niye beğenmedim?
<laughs> Ondan sonra burası da bu şekilde. Bu zaten evin içinde vardı değil mi? Öyle dedi.
Vardı. Bunlar mutfağım da hatta aynı bu şeyden.
Evet, zaten birazdan görürsünüz.
Tahtadan. Şurada.
Ya bütün evi aynı konsept yapmışlar. O güzel bence.
Ya aynen.
Sonra fayansları göstereyim size. Bakın bu şekilde fayanslar. Halılarını da çok güzel bence.
Evet, bunları Uşak'tan aldık.
Uşaklar.
Halılarından, perdelerini çok memnunum.
Ama halılarında, perdelerinde çok güzel.
Bir şey söyleyeyim mi? Cidden şu evde en mutlu, en memnun kaldığım şey onlar.
Evet. Burası Alaturka tuvalet arkadaşlar.
Aynen.
Yani girmeye gerek yok.
Aynen.
Alaturka <laughs> tuvalet.
<laughs>
O Dyson, Dyson, Dyson ne ya da?
Aa, kafa dalmış.
Ama can değil mi?
Ben
Her şey ya bu. Gel.
ya aynen valla. Onun bin bir türlü çeşidi var şurada.
İnsan.
Yatağını falan her şeyi buradan tak çıkartabiliyor.
Aynen. Biz de öyle valla. Sonra burası salon. Ee, misafir salonu değil mi? Senin yine iki salonu var.
Bizimkiler oturuyor.
Bizimkiler oturuyor aynen. <laughs> Şimdi şöyle ilk önce şurayı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Burası tamamen ayna. Yani çok güzel duruyor.
Evet.
Temizliği nasıl diye sorsam.
Çok kötü.
Gel.
Yani cidden her gün toz alman gerekiyor ve
Şu avize çok güzel hayatım, avize.
Evet. Evet, bakın bu şekilde.
evet.
Masayı şöyle göstereyim. Böyle mermer desenli bir masa. Masadan memnun musun?
Bu mas- masadan memnunum.
Aha.
Hatta bu mermer deseni televizyon arkasına da yaptırdım.
Evet, orayı da göstereceğim birazdan.
Memnun olmadığım birkaç detay var ama dile getirmeyeyim bence onu.
Şöyle ben getir bence, yeni evlenenlere şey olur ya.
Ya nasıl diyeyim, mesela bu koltuklar cidden görünüşü falan çok güzel ama insanlar daha çok rahatlığa bakması gerekiyor ve benim
Mesela bizim koltuk. <laughs>
aynen. O senin de ilk koltukların böyleydi galiba.
Evet, ilkleri böyleydi. İnsan böyle çok uzanamıyor, edemiyor.
Ha, benim için yine sorun değil. Bizde Engin Can biraz sorun yapıyor.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Koltuklar rengi çok güzelmiş.
Evet.
Böyle lila gibi, böyle çok garip gri
Gri gibi.
Evet,
gibi.
Mesela ilk girdiğimizde griydi.
bir garip.
Şimdi böyle biraz daha akşam oldu.
Şimdi lila gibi değil mi?
Açık lila gibi duruyor.
Ama Eymen bura çok tatlı.
<laughs> O zaten burayı çok sevdi. Yani şöyle aksesuarları göstereyim arkadaşlar. Bence şurayı çok güzel düzenlemişsin.
Ne olsa
Valla şu an biraz dağınık, daha yemekten kalan şeyler var.
Evet, yemekten kalan şeyler var ama.
Bu benim e, nişan çiçeğim.
Anam o ne?
Evet.
Benim her odamda böyle çiçeklerim vardı nişanımdan, düğünümden.
<laughs> Ama en güzelini yapmışsın. İnsana hatıra kalıyor.
İşte bilerek ben bunları böyle kaliteli almak istedim ki hatıra olsun diye.
Evet, evet.
İzmir'den getirttiydim.
Sonra böyle aynalı konsolu var.
Evet.
Şöyle sandalyelerini göstereyim bu şekilde.
Aynen. Ya bu sandalyeler aslında ben bunları almak zorunda kaldım. Orada sade bunlar vardı.
Niye?
Bilmiyorum şimdi <laughs> şimdiki aklım olsa belki almaz.
Tek çeşit.
Ama memnunum daha yani.
Güzeller ya, aynen.
Daha çok oturmadığımız için biraz idare edebilirim.
Evet, evet. Sonra burası bu şekilde arkadaşlar. Chester koltuk şöyle. Biz tabii biraz dağıttık bu arada <laughs> çocukla falan.
Alışkanlık gitti galiba.
Şu Eymen Burak'ın ayağına bakın.
Aha.
Ay çok daha.
<laughs> Ondan sonra evet, şöyle
Oh, bir güzel soframıza da bakın şöyle.
Evet.
yine aynalı bir tane orta sehpa var. Bir de halısı bu şekilde.
Evet. Evet, halım. En çok halılarım ve perdem.
Evet.
Bak bak hayatım, bir de gel bak buraya bak.
Aynen bunu Engin açık arttırmadan aldım. <laughs>
Çok güzel.
Ama çok güzel.
Evet.
Yani çok güzel bir şey. Hatta içeride normal oturma odasında da bir şey var. Onu da görmen lazım. O da bence çok güzel.
Ankara.
Ankara, aynen.
Şöyle.
<laughs>
Döndürüp döndürüp Ankara'ya bakıyoruz.
Aynen.
Şöyle fon perdesi ve sade bir tane tül yaptırmış. Bence sade olması çok güzel. Ve burası böyle T V'nin arkasına yine tam masanın aynı, hani aynı deseninden, aynı şeyinden böyle bir şey yaptırdın, değil mi?
Abi. Evet.
Evet.
O kadar.
O kadar. Burası bu şekildeydi arkadaşlar.
Ortadaki ışığı kapatabilirsiniz. Çok ışık oluyor.
Evet.
Tamam, hemen kural.
Burada da böyle süsler asmış bu arada.
Nereye gitti ya bu?
Kapanmak istemiyor. Ama ha, tamam.
<laughs> Evet, sonrasında şöyle L gidiyor arkadaşlar. Burası böyle dümdüz hol.
Aynen.
Burası mutfak. Dur mutfağa girelim.
Hadi mutfağa gidebiliriz hemen.
Mutfağı da yine çok güzel.
Şu an daha yeni yemek yedik.
Evet.
Kusurumuz olursa kusura bakmayın.
<laughs> Yok ne kusuru olacak ya valla.
Ee, bu mutfakta en memnun kaldığım şey dolabım.
Evet ya. Anlat.
Engin her gün kalkıyor. Yine evlensem yine bu dolabı alırım diyor.
Değil mi? Ama çok güzel, büyük.
Cidden kocaman. Şimdi tabii ki içini göstermeyeceğim. <laughs> Ama ve şuna bak ne kadar kendimi beğenmişim. Sadece Gamze en.
En güzeli. Oh, ne yapacaksın? Başkasınınkisini asıp ne yapacaksın?
Aynen, bir de Domino'sumuz falan. İşte cidden yeni evlenmek isteyenlere kesinlikle. Ben mesela buzlu falan istiyordum böyle ama bu cidden hem işi çok, içi çok geniş, buzluğu da yeterince büyük.
Ehe. Evet, kocaman ya, şuna bak.
Çok iyi. Bak buzluğunu göstereyim isterseniz şöyle.
Oh, kocaman, kocaman.
Bayağı büyük. Yani iki tane alacağınıza tekli gayet şey.
Evet. Burası şimdi zaten mutfak. Üstü böyle beyaz, parlak. Bir de şöyle e, aynı girişteki gibi böyle ahşap detaylar var. Yine böyle arasında beyaz ve tezgah beyaz. Bayılırım beyaz tezgaha ya.
Hmm.
Gerçekten çok güzel duruyor. Sonra burasını göstereyim. Burası böyle çift tezgah gibi bir şey. Burada küçük bir kahve köşesi falan var.
Hmm.
Mikrodalgası. Ne oldu? <laughs> Muzlar tam Eymen Buğra'nın damak zevkine.
Ey ben bunlar için yaptım ben bunları.
Aynen, düşünerekten onları orada kararttık.
Bunları yeni aldım bunlar. Evet.
Ondan sonra burada bir tane böyle e, yuvarlak masa var. Bu da yine çok güzel, bakın.
Mesela cidden önerebileceğim şeylerden birisi bu masa, yapılan yeri de insanlarını da çok sevdim. İsmini şu an bilmiyorum ama söyleyebilirim. Bakıp da bunu gittim oraya, ayağını kendi beğendim. Sonra kaç kişilik olacağını kendim beğendim. İstediğim gibi sorunsuz getirdiler yani çok memnun kaldım.
İyi, çok şükür ya.
Bir de çok, evet onlardan da memnun kaldım.
Sandalyeler de çok tatlı. Evet. Buranın halısını da göstereyim. Böyle turkuazımsı petrol mavisi gibi bir şey.
Aynen böyle değişik bir şey. Bilerek koyu istedim bunu.
Değişik. Yanar döner bir şey. <laughs> Yanar döner. Burada da şöyle tabloları falan var.
Bu
Saati var. Bir de avizesi bu şekilde.
Aynen. Bir de perdem de bayağı şey. Yine evlenecek kızlar sizlere gösteriyorum. Bana lazım olmuyor ama mutfağınıza böyle bir şey yaptırabilirsiniz. Şöyle. Mesela Allah. Aha bu.
Gırdın gırdın. <laughs>
Ne oldu lan?
He. Böyle dönüyor ve
Oh.
şöyle. Ve mesela güneşe göre çevirebiliyorsunuz falan fıstık.
Bak ne kadar güzel. Evet.
Öyle.
Çok güzel.
Cidden çok şey, mutfak için bence ideal.
Aynen.
Güzel bir şey yani.
Ondan sonra şöyle bir tane televizyonu var. Burayı da böyle süslemiş arkadaşlar.
Hmm.
Burada su sebil şeyi var. Bir de balkon.
Hı, aynen.
Balkon göstereyim mi? Ay balkon şahane ya. Tabii şimdi daha tam e, orayı böyle istediği gibi dekor yapmadı.
Ah.
Daha yapacakmış ama bence muhteşem.
Aynen.
Şuraya bir bakın.
Çok büyük burası.
Kocaman. Değil mi?
Aynen, büyük.
Bir de kapalı balkon en iyisi.
Aynen.
Evet. Buradan böyle çıkıyoruz arkadaşlar. Kapının da sürgülü, güzel mutfakta sürgülü ya.
Aynen. Ama hiç kullanmıyorum.
Açık kalıyor direkt değil mi?
Yani bura misafirler gelirseniz buraları
Misafir, normal orta banyo. Evet.
böyle gri, ben griciyim biraz.
Bu şekilde de bir halısı var. Halı çok güzel ya.
Aynen, bunu Deutschland'dan geldi.
Beğendim. Deutschland.
Bak bunu da tavsiye edebilirim.
<laughs>
En çok sevdiğim ürünlerden biri.
Aa, çamaşır şeyi, sepeti.
Hiç yer kaplamıyor.
İşte ya bir gün çocuğun olsa çocuğun içinde banyo yaptırırsın.
Vallahi.
<laughs> Bunların ama çocuklar için de olan küvetleri de var, böyle kapanıyor.
Ama ben mesela cidden nereye koyacağımı şaşırırım yani, bilerek Trendyol'dan hatta sipariş verdiydim bunu.
Evet.
İki tane verdim.
Çok iyi olmuş. Sonra burada günlük oturma odası var. Burada oturuyorsunuz mu?
Tabii. Ah, bir kere bile ne burada oturmuşluğumuz yoktur bizim.
<laughs> Avizen çok güzel.
Ama yaptırdık. Ya. Güzel.
Ondan sonra bakın bu, bu, bunu söyledim. Bu da yine çok güzel. Bunu da yine açık arttırmadan almış değil mi?
Aynen, Engin canı sıkıldıkça böyle açık arttırmadan alıyor. Engin Bey Beşiktaşlı olduğu için.
Kartalı her yerde.
Aynen. Bir şey söyleyeyim mi? Bunsuz biz maç izlemeyiz mesela. Bu televizyona doğru dönecek, öyle izle.
Şöyle bir tane L koltuğu var. Bence renk olarak süper.
Evet, çok güzel ya renk.
Renk olarak süper ama sen rahat değil dedin değil mi?
Hiç oturmadığım için alışamadım ben buraya ya.
Ama bence çok güzel ya.
Görünüşü falan mükemmel.
Ayakları da güzel. Burada da böyle hatta şeyleri var.
Aynen.
Ne deniyor?
Bunu da anneciğim yaptı, onu da göster.
Bunu da Gamze'nin annesi yapmış.
Genç kızken yaptı. Ve şeyden yapmış bunları ya.
Ama ne özel bir şey değil mi?
Pirinçten falan yapmış annem.
Vay be.
Ben mesela yapamam ya.
Biz zaten ne yapabiliriz? <laughs> Biz dantel bile yapamadık vallahi.
Vallahi. Vallahi.
Mesela annem de evlenirken dantel yapmış yani.
Ben annemin yaptıklarını şimdi kayınvalidem yaptı mesela. Bunu da buraya koyduk. Çok, yani ben böyle emek verilen şeylere çok saygı duyuyorum cidden.
Çok güzel bu da, evet. Evet.
Mesela abimin küçüklük şeyleri, ayakkabısı benimki hepsi duruyordu. Çok severim böyle anıları olan.
Evet.
Bu düğün çiçeğim.
Çok güzel. Şunun renklerine bakın.
Bu odaya uyuyor diye buraya koydum.
Evet.
Öyle. Bunu da açık arttırmadan aldık.
<laughs>
Cidden çok eski bir şey. Engin niye alıyor böyle şeyleri çözemiyor.
Hobisi ama bence eve uygun şeyler alıyor.
Valla ben de oraya göre koyuyorum yani.
Evet. Ondan sonra şurada şöyle e, puflar falan var.
Bunları Kik'ten aldıydım.
Kikti zaten ama çok güzeller. Gerçekten güzel.
Almanya'dan getirdim. Bavulumun içinde düşün yani.
Ben de bavulun içine süpürge <laughs> getirmiştim.
Ben neler getirdim, aklın hayalin durur. Cidden. Buradan da balkona çıkılıyor aynı şekilde.
Fon perde. Aynen. Çok güzel.
Ama buraya bloke edeceğim. Buraya rahat bir şey alacağım.
Hmm.
Engin Can'ın laflarından kurtulmak için buraya mecbur rahat bir şey almam lazım ki rahat etsin.
Şurada da böyle bakın fon perde var. Ve böyle battaniye. Ay battaniyeler de çok tatlı.
Onlar aslında diğer odada koltukların üstündeydi. Siz geliyorsunuz diye kaldırdım.
<laughs>
Ha bak bu da çok güzel. Bunu da tavsiye edebilirsin. Böyle çay falan içerken koyuyorsun.
Değil mi? Ben de Trendyol'da gördüm bunu. Almayı planladım ama.
Ben Action'dan aldım.
Action.
<laughs>
Ya Action ya Trendyol ya Kik.
Ha, aynen.
Halı da bu şekilde arkadaşlar. Yine çok güzel.
Evet, bu halımı da çok seviyorum.
Yine aynen tam odaya uygun.
Aynen. Şöyle devam edelim. Burada iki tane çocuk odası var aslında.
Gidelim gidelim.
Böyle hızlı bir şekilde Beyza'cığım geçersen.
Evet. <laughs>
Bura Engin'in odası. Böyle spor aletleri ve bilgisayarı var.
Oyun. Aynen. Helan oyun falan.
Evet, hemen kapatıyoruz.
Böyle hızlı hemen kapatıyoruz. Lütfen detaya girmeyiniz.
<laughs> Burada da şey, düğünden sonra herkesin bir odası olur ya, bütün her şey burada.
<laughs>
Gelinliğimiz falan, bavullar, her şey.
Evet. Böyle aşağı doğru gitmiyorum. Üstten üstten gösteriyorum.
Aynen. Ondan sonra burada yatak odamız.
İstersen göstermeyebilirsin. Hani sana kalmış olan bir şey. Yani istersen göster.
Yani sen hızlı bir şekilde benim için çok kötü.
Tamam.
Ee, ay lambam yok ya. Ay, göstermek bir dakika.
Böyle belli oluyor. Şimdi avizesinde bir şey olmamış. Onu tekrardan oraya takacaklar arkadaşlar.
Aynen.
Şöyle bir tane yatak odası var. Böyle gri bir chester'lı, chester'lı <laughs> diyorum başlık var.
Evet.
Sonra şöyle bunları hatta Trendyol'dan almış. Kaç aldın dedin iki tanesini?
iki yüz T L'ye aldım ve çok memnunum cidden.
Bence hiçbir şey.
Ben hiç sanmıyordum bu kadar kaliteli geleceğini.
Evet, şöyle bir e, şifon yeri falan var.
Aynen.
Bakın böyle. Bence çok güzel.
Hepsi aynı.
Hele buna bayıldım. Şuna bakın.
Evet, bu çok güzel. Ben böyle hayvan tarzı benzeyenleri sevmediğim için böyle.
Evet. Bu yumuşacık. Sonra şurayı göstereyim size arkadaşlar. Bakın bu şekilde televizyon falan. Televizyon buraya getirmiş.
<laughs> Aynen, o oturma odasındaydı.
<laughs> Çok güzel olmuş ama.
Bunu, bunu da şeyden işte oradan getirdim.
Evet, çok güzel.
Bunu da bilerek gri yaptırdım mesela.
Odanın
Böyle açık gri bu.
açık gri değil mi biraz daha?
Bilerek böyle bu odayı cidden böyle çok şey olsun.
Evet. Çok güzel olmuş. Burada da sis. Ay bunu da göstereyim.
Evet, bu, bu nişanımızdan. Hatta burada da nişan çiçeğim. Aynı çiçek.
Oo, <laughs> çok güzel. Burası da giyinme odası arkadaşlar. Detaya girmeye gerek yok.
Aynen.
Burası da
Burada işte ebeveyn banyomuz böyle.
evet, ebeveyn banyosu. Bu şekilde.
Bu kadar.
Evet, evim bu kadardı. Vallahi güle güle otur canım benim.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Nasıl buldunuz? <laughs>
Evet, çok teşekkür ederim. Siz de iyi ki geldiniz. Benim de yuvam bu kadar.
Vallahi iyi ki gelmişiz.
<laughs>
Biz eve geldik. <laughs> Vallahi çok güzel bir akşamdı. Çok güzel vakit geçirdik. Sohbet, muhabbet. Sonra Gamze'nin düğün klipleri, kına klipleri, nişan klipleri vardı. Hepsini böyle teker teker izledik. Güzel geçti yani. Eymen Buğra zaten orada bir yattı. Ya Allah'tan yadırgamadı, uyudu yani. Yol boyunca da uyudu. Eve geldik, direkt pijamasını giydirdim ve devam yaptı. Çok şükür hani öyle bir şey olmadı yani, <laughs> uyanmadı Allah'tan. Çok zorlardı beni şimdi. Evet, şimdi ben de artık bu videoyu burada kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.